Arkadaşlar merhaba. Bu serinin devam videolarını ya da önceki videolarını toplu bir şekilde görmek isterseniz web sitemi ziyaret edebilirsiniz. YouTube'a tıkladıktan sonra bu posta tıkladığınız zaman karşınıza çıkacaktır zaten. Burada yayınlanma tarihleri, hangi proje, günleri vesaire yazıyor. Aynı zamanda GitHub reposu ve YouTube linki burada da olacaktır. Uzunluklarda da videoların uzunluklarını buraya aynı şekilde yazacağım. Eğer şimdi hazırsanız projemizi yapmaya devam edelim. GitHub'a tıkladıktan sonra aynı zamanda commitleri de düzgün bir şekilde yazdım. İstiyorsanız oradan da yine aynı şekilde kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Evet, şimdi projemizi VDS sunucuya nasıl deploy ederiz? Birlikte bunları adım adım görelim. Öncelikle bir VDS sunucu satın almamız gerekiyor. VDS sunucuyu satın aldıktan sonra bize bir IP adresi, bir kullanıcı adı ve bir parola gerekiyor. Ben herhangi bir firmadan satın alabilirsiniz tabii ki. Fark eden bir şey yok. Ben de aldığım firmayı sizinle paylaşmayacağım. Daha önce çalıştığım bir firma değil. Sadece bu video için çekmiş olduğum bir videoyu çekebilmek için almış olduğum sunucu. Bazı yerlerde isimleri varsa oralarda blurlayacağım. Şimdi öncelikle benim bu sunucuya bir bağlantı kurabilmem gerekiyor. Bunun için CMD ekranını açıyorum ve diyeceğim ki SSH, daha sonra root, at işareti ve benim IP adresim. IP adresimiz bu. Aynı şekilde geldim, yapıştırdım. Daha sonra şunları şöyle siliyorum ve Enter'a basıyorum. Daha sonra benden parola istiyor. Parolayı kopyalayacağım başka bir ekrandan şu an. Evet, kopyaladıktan sonra buraya geleceğim. Mouse'umun sağ kliğine bir defa basacağım ve Enter'a basacağım. Şu an kullanmış olduğum işletim sistemi, evet yanlış kopyaladık sanırım. Bir daha tekrar şöyle hemen kopyalayayım. Evet, kullanmış olduğum işletim sistemi neymiş bakalım. Linux işletim sistemi olması gerekiyor. Şu an tam göremedim. Ubuntu kullanıyormuşum. Neden Ubuntu kullanıyorum? Çünkü genellikle projeleri Ubuntu, CentOS bunlar üzerinde paylaşılıyor. Çünkü ekonomik olmasından dolayı işletim sistemine para vermiyoruz. Windows'ta kuramaz mısınız? Tabii ki Windows'ta da kurabilirsiniz. Sadece yapmanız gereken bir iki tane ayar fark olacaktır. Ama ben genellikle uygun olan sürüm hangisi ise onun üzerine anlatmayı tercih ediyorum. Hemen tekrar buraya gelelim. Şöyle clear diyelim ve işlemlerimize sırasıyla başlayalım. Şimdi öncelikle benim sunucumda Node.js ya da npm var mı? Bunların kontrolünü etmem gerekiyor. Npm -v diyelim. Evet var. Node -v diyelim. Evet, o da var. Ama ben olmadığını varsayacak olursam şunu yüklemem gerekiyor.
Evet, bunu internet sitesinde yine aynı şekilde bulabilirsiniz. Eğer ki yoksa bunu yükleyeceksiniz. Bu ne için? Node için. Onun dışında bir de ne lazım? NPM için gerekli olan bir şey var. O da bu. Tekrar bunu yükleyebilirsiniz. Bunları yükledikten sonra bu tekrar npm v ve node v diyerek versiyon bilgilerinizi kontrol edebilirsiniz. Onun dışında benim şimdi sunucum açıldı, kapandı, açıldı, bir şey oldu. Açıldıktan sonra başlatılmasını istediğim şeyler olacaktır. Sonuçta her sunucu kapanıp açıldıktan sonra benim projeye girip sunucuya girip tekrar projemi aktif etmem gerekmemesi gerekiyor. Sürekli çalışması gerekiyor mantıken. O yüzden dolayı otomatikleştirmem gerekiyor. Bunun için de npm install g pm2 diye bir paketimiz var. Bunu kurarak başlayacağız. Daha sonra ben projemi GitHub'tan çekeceğim için o yüzden dolayı bir de Git'i yüklemem gerekiyor. Bu yüzden tekrar geleceğim. Buraya sudo apt get install git diyerek bunu da yükleyeceğim. Sonra projemizin bizim GitHub'da herkese açık olması gerekiyor. Açık olduktan sonra burada kod HTTPS bölümünden linkini alabiliyoruz. Başına git clone, daha sonra bunu yazıyoruz. Sonunda buranın sanırım git yazmıyordu. Bakalım. Yazıyormuş. Tamam. Git clone yazıyoruz. Ve daha sonra buradaki kopyalamış olduğumuz şeyi aynı şekilde gelip Enter'a basıyoruz. Ben de bu daha önce videoyu çektiğim için bende varmış. O yüzden dolayı siz de tabii ki şey demeyecektir. Ya da dizini değiştirebilirsiniz. Ls diyelim mesela. Bakın ben de zaten burada çıktı. Ls dediğim için çıktı. Şöyle yapabilirim. Rm rf derim. Next şöyle basarsam siler zaten. Tekrar ls diyeyim. Bakın sildi. Tekrar yine aynı şekilde aynı adımı tekrar gelip yapayım. Bana bu sefer bakın görmüş olduğumuz gibi indirdi. Tekrar ls dediğim zaman bunu burada görebilirim. Daha sonra benim normal diğer projemi geliştirirken yapmış olduğum gibi bu dizinin içine girmem gerekiyor. Bu yüzden dolayı cd Next.js 15 ve bu görmüş olduğumuz gibi dizinimiz değişti. Şimdi burada artık ne yapacağız? Projemizin node dosyalarını yüklememiz gerekiyor. Yani npm dosyalarını yüklememiz gerekiyor. Node modules dosyamızı yüklememiz gerekiyor. Npm install diyorum ve bana bunları ne yapacak? Otomatik olarak yükleyecek. Bunları yükledikten sonra projemizi çalıştırmamız gerekiyor. Npm run build diyerek eğer ki build ile ilgili bir hatamız varsa yine aynı şekilde bunları görebiliriz. Eğer ki bir hatamız olmadığını biliyorsak direkt npm start'la da işimize devam edebiliriz aslında. Ama biz şöyle yapalım. Tekrar isterseniz görelim. Npm run build diyelim. Şöyle tekrar bize gelsin, projemizde bir hata var mı yok mu yine aynı şekilde söylesin.
Evet, bekliyorum. Evet, linting'ine bakıyor. Bir hatamız olmaması gerekiyor sunucuya yükledikten sonra. Evet. Tamam. Bunlar bu şekildeyse zaten herhangi bir sorunumuz yok demektir. Şimdi artık diğer işlemlerimize devam edelim. Diyeceğiz ki PM2'yi kullanarak npm start'ı kullanacağız. Normalde biz projemizi çalıştırırken ne diyorduk? Npm start diyorduk. Ama bu sefer pnp2 diyoruz. Start diyoruz. Npm diyoruz ve bir name atıyoruz. Atamış olduğumuz ismi değiştirebilirsiniz. Ben şu an Next.js app olarak yapacağım ismini ve daha sonra bunu start diyerek pnp2 ile başlatmak istediğimi söyleyeceğim. Tekrar geldim ve bunu söyledim. Bakın, buraya görmüş olduğumuz gibi bu çıktı. Şimdi bu çıktıktan sonra normalde bu listeyi eğer ki kaybedecek olursanız da, yani tekrar kapatmış olduğunuz varsayalım ya da tekrar kontrol etmek istiyorsunuz. pm2 list diyerek yine aynı şekilde çalışanları görebilirsiniz. Aynı zamanda statülerini vesaire görebilirsiniz. Şimdi benim bunun başlaması istediğim için şunu yapmam gerekiyor. pm2 startup. pm2 startup. Bunlar benim başlangıçta çalışmasını istediğim şeyler. Onun dışında pm2'yi bir de kayıt etmemiz gerekiyor. pm2 save diyoruz ve bu da başarılı bir şekilde kaydoldu. Onun dışında şimdi biz projemizi bir IP adresine, bir domaine, bir yere yönlendirmemiz gerekiyor. Bunun için de ngx kullanmamız gerekiyor. Hemen geliyorum. Bunu da aynı şekilde gelip projeme yüklüyorum. Bunu da yükledikten sonra benim etc dosyasının içinde bir dosyam var. Next.js app ile ilgili. Bunun içeriğini güncellemem gerekiyor. Normalde bu dosya sizde bomboş şekilde gelecektir. Ben videoyu ikinci defa çektiğim için ben de o yüzden dolayı dolu şekilde gelecek. Şuradaki isim sizin projenize vermiş olduğunuz isimin olması gerekiyor. Next.js app diyorum. Nano ile birlikte açıyorum. Yani bir not defteri ile birlikte açıyorum. Ve bunun içeriğini güncellemem gerekiyor. İçerik aynen bu şekilde olacak. Server liste 80, yani 80 portu HTTP portudur. Normalde zaten web sitelerinin en çok dinlediği port budur. Daha sonra server name'imiz, burada eğer ki bir domainimiz varsa bunu yazmamız gerekiyor. Daha sonra location, bunları belirtiyoruz ve bunları bu şekilde kullanıyoruz. Daha sonra işimiz bittikten sonra kaydetme işlemi yapmamız gerekiyor. Ctrl O tuşuna basıyoruz ve Enter'a basarak kaydediyoruz. Ve Ctrl X tuşuna basıyoruz ve buradan çıkıyoruz. Bunu da yaptıktan sonra şimdi bizim bunu şey yapmamız gerekiyor.
etkinleştirmemiz gerekiyor. Bunun için tekrar yeniden buraya geliyorum ve bunu aynı şekilde yazıyorum. Bunu yazdıktan sonra Enter'a bastım. Failed create symbolic link dedi. Next.js app bir sıkıntı oldu sanırım. Tamam, dursun bakalım. Birazdan tekrar bir hata alırsak tekrar bakarız buna. Tekrar bir sudo ngx t diyelim. Ya da şöyle yapalım. Şu enabled doğru aslında. Tamam. Şöyle yapalım. Bu adımı şimdilik geçelim. Hata alırsak tekrar bakarız. Sudo ngx t diyelim. Evet. Dedi ki test is successful dedi. Şimdi benim ngx'i yeniden başlatmam gerekiyor ki benim IP adresimde sunucum çalışsın. Bakın, enter'a bastığım zaman gerçi geldi. Ngx yapmama gerek de yokmuş aslında. Ama biz ya da belki de şunu yazdığım için oldu. Normalde restart ngx diyerek de eğer ki projenizde bir hata varsa bunu da zaten giderecektir ve burada çalışmasını sağlayacaktır. Evet, şu an görmüş olduğumuz gibi biz sunucumuzda şeyimizi yayınladık. Web sitemizi yayınladık. Ya yapacağımız işlemler bu kadar. Daha başka yapacağımız zaten bununla ilgili herhangi bir şey yok. Başka tabii ki projeleriniz olabilir. Birden fazla tanımlamanız gereken şey olabilir. O yüzden bunları ngx dosyasında yine tanımlamanız gerekiyor. Aynı zamanda pm2 list de burada aynı şekilde forklamanız gerekiyor. Online olması gerekiyor. Statülerinde tabii ki bir sunucuda birden fazla şey de barındırabilirsiniz. Onun için de zaten yapmanız gereken diğer bir şey buradaki pardon, bu değil. Evet. Bu, evet, şu. Tekrar burada ya da bunu bu şekilde mi olur? Burada domain adreslerinizi vesaire belirtmeniz gerekiyor. Evet, şu an için söyleyeceklerim bu kadar. Projemizde başarılı bir şekilde bir VDS sunucuda paylaştık ve yayınladık. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edelim.